Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size çok güzel bir salata tarifi ile geldim. Şimdi sizleri hiç bekletmeden tarifime geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Öncelikle Brüksel lahanalarımı bu şekilde ikiye kesiyorum. Sonra da dörde bölüyorum. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Kesmiş olduğum Brüksel lahanalarını tavaya aldım. Şimdi üzerlerine su dökeceğim ve haşlamaya bırakacağım. Brüksel lahanalarım haşlanırken ben de diğer taraftan dereotu, taze soğan, roka ve maydanozlarımı doğrayacağım. 2 tane de havucum var. Onları da küp küp doğruyorum. Şimdi de sırasıyla bütün yeşilliklerimi doğruyorum. Bir adet közlenmiş kapya biberim var. Onu da şimdi küp küp doğrayacağım. Hazır da kullanabilirsiniz konserve olarak ya da siz de közleyebilirsiniz ya da hiç de koymayabilirsiniz. Tercih sizin. Tamamen damak tadınıza bağlı. Haşlanan Brüksel lahanalarımı salata kasesine aktarıyorum. Üzerine doğramış olduğum yeşillikler ve kapya biberleri ilave ediyorum. Havuçları haşlamadım, direkt çiğden koydum. Sizler haşlanmış havuç seviyorsanız havuçları haşlayıp koyabilirsiniz. Biz çiğden daha çok sevdiğimiz için bu şekilde kullandık. Şimdi üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Yarım limon suyu sıkıyorum. Bir çay kaşığı kadar nane ilave ediyorum. Tuzunu ekliyorum. Ve salatamı güzelce karıştırıyorum.
En son üzerine mısır ekliyorum. Üzerine de bebek turplarım vardı. Onları doğradım. Bu şekilde süslüyorum. Ve salatamız yenmeye hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk ve çok lezzetli bir salata oldu. Et ve balık yemeklerinin yanına şahane oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.